Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı örnek çalışma sorularından Kahramanmaraş İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hazırladığı çalışma sorularını çözeceğiz. Hemen birinci sorumuza başlayalım. Birinci sorumuzda yukarıdaki 3x3'lük tabloda satır ve sütunların dışındaki sayıların birden farklı çarpanlarından bazıları karşılarındaki sütunlara ve satırlara, her satır ve sütunda bir sayı bir kez yazılacak şekilde kullanılacak şekilde yazılacaktır. Mesela burada örnek vermiş. 18'in çarpanları 9, 2, 15'in 3, 5, 9'un 3, 9, 10'un 5, 2. Ama arkadaşlar tabii bunların çarpımları bunu verecek diye bir şey yok. Yani bunlar bununla bunun çarpımı bunu vermiş, bu bunu vermiş, bu bunu vermiş ama bakın burada bununla bunun çarpımı bunu vermemiş. Dolayısıyla çarpımlarının buradaki sayıları vereceği diye bir şey yok. Sadece buralara bunların çarpanlarını yerleştireceğiz. Mesela 20'nin çarpanlarına bakarsak 1 ile 20, 2 ile 10, 4 ile 5. 6'nın çarpanları 1 ile 6, 2 ile 3, 15'in çarpanları 1 ile 15, 3 ile 5, 10'un çarpanları 1 ile 10, 2 ile 5, 12'nin çarpanları 1 ile 12, 2 ile 6, 3 ile 4, 30'un çarpanları 1 ile 30, 2 ile 15, 3 ile 10, 4 ile yok, 5 ile 6. Bunları yerleştireceğiz. Şimdi arkadaşlar nasıl yerleştireceğiz? Mesela 10 ile 15'in çarpanlarından ortak olan ne var? 10 ile 15'in tabi birden farklı çarpanları diyor. Dolayısıyla ortak olarak mesela ikisinde de 5 var. Buraya 5'i yazabilirim. 10 ile 6'nın ortak bir çarpanı ne var? 10 ile 6'nın ortak bir çarpanı birden farklı. Mesela 2 var. 10 ile 20'nin ortak çarpanı ne var? Burada 10 var. Burada da 10 var. Mesela 10 olabilir. Yine buraya geldiğimiz zaman 12 ile 15'in ortak çarpanı 12 ile 15'in içinde ortak olarak çarpan 3 var. Burası 3 olabilir. 12 ile 6'nın ortak çarpanı mesela 6 var. 6 olabilir. Veya burada 12 ile 20'nin ortak çarpanı 1 dışında 2 olabilir. 4 olmaz, 5 olmaz, 10 olmaz, 20 olmaz. Yani 2 olacak sadece. Burası da 2. Gelelim buraya 30 ile 15'in 30 ile 15'in arkadaşlar mesela 15 çarpanlarından ortak bir tane olabilir. 30 ile 6'nın 30 ile 6'nın içerisinde 6 var ama 6'yı burada kullandık. 3 ikisinde de var. Yani 3 mesela burada olabilir. 30 ile 20'nin ortak çarpanı 30 ile 20'nin ortak çarpanı arkadaşlar 10 kullanıldı.
Bu 20 zaten yok. Buradaki 5 ikisinde de var. Kullanabiliriz. 5'i de buraya koyabiliriz. Yani A buradan 2 oldu arkadaşlar. B 3 oldu. C 3 oldu. Hepsini topladığımız zaman 8 yapıyor. Cevap Adana. İkinci sorumuzda arkadaşlar yukarıdaki şekilde yan yana dizilen ardışık iki kutu arasındaki mesafe 1 metreden fazladır. Ayrıca ardışık iki kutu arasındaki mesafe kutu üzerine yazan iki sayı ile de metre cinsinden aralarında asaldır. Buna göre kutular arasındaki mesafelerin toplamı en az kaç metredir diyor. Şimdi 1 ile 2 ile aralarında asal olan en küçük sayımız 3 var. 2 ile 3 ile aralarında asal olan en küçük sayımız 5 var arkadaşlar. 3 ile 4 ile aralarında asal olan en küçük sayımız yine 5 var. 4 ile 5 ile aralarında asal olan en küçük sayımız 3 var arkadaşlar. 3 ile 4'ün ortak böleni yok. 3 ile 5'in de ortak bir böleni yine yok. Dolayısıyla 5 buradan 5 buradan 10, 13, 16 oluyor. Toplamları en az. Üçüncü sorumuzda aralarında asal iki pozitif tam sayıdan birinci sayının 3 katı ile ikinci sayının 2 katının EBOB'u 6 olduğuna göre bu iki sayının toplamı en az kaçtır diye sormuş. Aralarında asal iki pozitif tam sayıdan birinci sayının 3 katı ile ikinci sayının 2 katının EBOB'u en büyük ortak böleni 6 olduğuna göre bu iki sayının toplamı en az kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Şimdi burada normalde aralarında asal demek, şöyle iki sayı düşünelim. İkisi de aralarında asal demek, o ortak bir bölenleri yok demek. Ortak bir bölenleri yokken bunu 3 ile çarptığımız zaman, bunu da 2 ile çarptığımız zaman ikisinin de ortak bir 6 böleni ortaya çıkmış. Dolayısıyla arkadaşlar burada 2 bulunuyor olabilir. Burada da 3 bulunuyor olabilir. 2 ile 3'ün çarpımı 6 yapar. 2 ile 3'ün çarpımı 6 yapar. 6 6 en büyük ortak bölen de 6 yapar. Dolayısıyla arkadaşlar bu iki sayının toplamı, baktığımız zaman bunlar aralarında asal, toplamları da 5 yapar. Cevap Bursa. Dördüncü sorumuzda şekilde içerisinde defne yağı oranı %60 ve bir kalıbı 10 TL olan 200 gramlık, defne yağı oranı %40 ve bir kalıbı 8 TL olan 180 gramlık birer kalıp sabun gösterilmiştir. Bu iki sabundan da farklı miktar alan Serdar'ın her iki sabun türündeki defne yağı miktarı eşit oluyor. Buna göre Serdar aldığı bu sabunlar için en az kaç TL ödemiştir diyor. Şimdi arkadaşlar buradan defne yağı oranı %60 ise 200 gramın içerisinde 120 gram 100 gramda 60 ise 200 gramda 120 gram defne yağı vardır. Burada %40 ise 180'de kaç ona bakalım. 180'in %40'ına bakacağız. Bu iki sıfır attık. 4 kere 8 32, elde var 3, 4, 7. Yani bunda da 72 gram arkadaşlar defne yağımız var. Bu iki sabundan da farklı miktar alan Serdar'ın her iki sabun türündeki defne yağı miktarı eşit oluyor diyor. Demek ki 120 ile 72'nin en küçük ortak katını bulmamız gerekiyor. 12'ye bölersek 10, 12'ye bölersek 6, 2'ye bölersek 5, 2'ye bölersek 3. Şimdi bakalım. 3 kere 12 36, 36, 2 kere 5 10, 36 ile 10'un çarpımı 360 gram. Yani 360 gram arkadaşlar ikisinin de ortak bir katı. Dolayısıyla bu 120 gramlıktan 3 tane almış olur. 72 gramlıktan 5 tane almış olur. Toplam 8 tane almış olur. Şimdi 120 gramlıktan 3 tane alırsa 10'ar liradan 30 TL ödemiş olur. Diğerinden 72 gramlıktan 5 tane alırsa 5 kere 8 40 TL olur. İkisinin toplamı da 70 TL'dir. Toplam 70 TL öder. Beşinci sorumuzda yarıçap uzunluğu R olan çemberin çevresi 2 pi R'dir bilgisini vermiş. Yukarıda yarıçapı 15 cm ve 10 cm olan iki dişli çark şekildeki gibi birbirini döndürmektedir. Bu 15 olduğu için arkadaşlar pi sayısını 3 alınız demiş. 2 çarpı 3 çarpı 15 eşittir 90 cm yapıyor bunun çevre uzunluğu. Diğerine baktığımız zaman 2 çarpı pi çarpı r eşittir. Bu da 60 cm yapıyor. Bunun çevre uzunluğu. A noktasındaki iki diş tekrar aynı noktada denk gelene kadar küçük olan dişli çark en az kaç tam tur dönmüştür diye soruyor. Bunun aynı yere denk gelebilmesi için arkadaşlar 90 ve 60 santimetrenin ortak bir katına ulaşması lazım. Dolayısıyla 90 ile 60'ın en küçük ortak katını buluyoruz. 30'a böldüğümüz zaman 3, 30'a böldüğümüz zaman 2. En küçük ortak kat arkadaşlar 3 kere 2 6, 6 kere 30 180 santimetre. Yani 180 santimetre olabilmesi için bu büyük olanın 2 tur dönmesi lazım. Küçük olanın 3 tur dönmesi gerekiyor. Bize de zaten küçük dişli en az kaç tam tur dönmüştür diyor. Dolayısıyla 3 tam tur dönmüştür. Cevabımız Bursa. 6. sorumuzda yukarıdaki şekilde boyalı olmayan karelerin içerisine 1'den 9'a kadar olan sayılar birer defa yazılacaktır. Büyük karenin dışındaki sayılar karşısındaki satır veya sütundaki rakamların çarpımına eşittir. Buna göre A ile B sayılarının EBOB'u kaçtır diyor. A ile B sayılarının EBOB'u. Şimdi arkadaşlar bunu nereden başlayacağız? En az olandan. Yani mesela şuradan başlayabiliriz veya şuradan başlayabiliriz. 21 ve 42'nin ortak bir böleni ne olabilir? Mesela 7 olabilir arkadaşlar. Burası 7 olursa burası 6 olur. 6 kere 7 42. Burası 6 olursa 30 olması için buranın 5 olması lazım. Burası 21 ise buranın 3 olması lazım. Burası 3 ise buranın 2 olması lazım. Çarpımları 6 yapsın diye. Daha sonra arkadaşlar devamını getirelim. 32. 32 ile 72. 32 ile 72'nin ortak bir katı. Mesela ne var? Diyelim ki 8 var. 8 ile 9'un çarpımı 72 olur. 8 ile 4'ün çarpımı 32 olur. Şimdi buradan bir B sayısı oluşturuyoruz. Bir de A sayısı oluşturuyoruz. Burada kullanmadığımız ne kaldı? 1'i kullanmadık. 1'i de buraya koyduğumuz zaman 1 var, 2 var, 3 var, 4 var, 5 var, 6 var, 7 var, 8 var, 9 var. Yani 1'den 9'a kadar hepsini kullandık. Dolayısıyla B sayısı 4 kere 5 20 oldu. A sayısı da 9 kere 2 18 oldu. Yani 18 ile 20'nin en büyük ortak böleni arkadaşlar 2 olacak. O yüzden cevabımız Bursa. 7. sorumuzda A, B ve C birbirinden farklı doğal sayılardır. EBOB A ile B 1. Yani A ile B'nin EBOB'u 1 ise arkadaşlar demek ki bunlar aralarında asal sayılar. EBOB A ile C 1. Demek ki A ile C de aralarında asal. EBOB B ile C 2. Yani B ile C 2'ye bölünebiliyormuş. Olduğuna göre A artı B artı C en az kaçtır diyor. Mesela arkadaşlar A sayısına 1 desek. A sayısına 1 desek. B sayısına 2 desek. C sayısına da ne diyeceğiz arkadaşlar? Şimdi B ile C'nin EBOB'u 2 olduğuna göre C sayısına da aynı değeri veremeyeceğimize göre C sayısına da 4 verebiliriz. Dolayısıyla A ile B EBOB'ları 1'dir. A ile C yine EBOB'ları 1 ile 4'ün EBOB'u 1'dir. B ile C yani 2 ile 4'ün EBOB'u 2'dir. Dolayısıyla buna uyuyor. Bunların hepsinin toplamı da 7 yapıyor. Cevabımız Ceyhan. 8. sorumuzda aşağıda aynı yüksekliğe sahip iki elbise dolabı verilmiştir. Yükseklikleri 220 cm olan bu iki dolaptan birincisine yüksekliği 20 cm, ikincisine yüksekliği 24 cm olan çekmeceler alt taraftan başlanarak arada boşluk olmayacak şekilde konulacaktır. Her iki dolaptaki çekmeceler aynı hizaya denk geldiklerinde geri kalan üst kısmına askılık bölümü yapılacaktır. Buna göre askılık yapılacak bölümün yüksekliği, yani 20 ile 24'ün 20 ile 24'ün en küçük ortak katını alıyoruz. 4'e böldük 5, 4'e böldük 6. Başka yok ortak bölen. 5 kere 4 20, 6 ile çarptım 120. Yani 120 santimetrelik bir yüksekliğe sahip olacak bunlar arkadaşlar. 120 santimetrelik yüksekliğe sahip olduğu zaman 220'den 120'yi çıkarırsam geriye kalan kısım 100 santimetrelik askılık yapılacak bölüm kalır. Cevap Ceyhan. 9. sorumuzda A ve B aralarında asal iki basamaklı sayılardır. A ve B sayıları toplandığında sonucun en büyük asal çarpanı 19'dur. A sayısından B sayısı çıkarıldığında bulunan sonuç en küçük iki basamaklı rakamları farklı asal sayıdır. Bu iki sayı yukarıda verilen kartların herhangi ikisine yazılmıştır. Buna göre hangi iki kartta yazan sayılar A ve B sayılarıdır diyor. O zaman seçeneklerden gideceğiz. Seçeneklerden arkadaşlar A ve B sayıları aralarında asal iki basamaklı. Bu 14 ve 35. İkisi de 7'ye bölünür. Dolayısıyla aralarında asal değildir. 22 ve 35 olabilir. 22 27 olabilir. 14 27 yine olabilir. Aralarında asal. A ve B sayıları toplandığında sonucun en büyük asal çarpanı 19'dur diyor. Şimdi bunları toplayalım bakalım. 22 ile 35 toplarsam 57 yapıyor. 57'nin en büyük asal çarpanı 19 mu bakalım. 3'e bölünebilir. 3'e böldüğümüz zaman bu 19 yapıyor. 19 ile çarptığımız zaman 57, evet. Tekrar 19'a böldüğümüz zaman 1. Yani asal çarpanlar bunlar. En büyük asal çarpan 19. Bu olabilir. 22 ile 27'yi toplarsam 40, 49 yapıyor. 49 arkadaşlar 7'ye böl 7, 7'ye böl 1. Yani asal çarpanı 19 olmuyor. Dolayısıyla eledik. 14 ile 27 topladığımız zaman 30, 41 yapıyor. 41 de arkadaşlar yine 41'in de asal sayı olduğu için zaten başka bir asal çarpanı yok. Dolayısıyla bunu deliyoruz. Cevabımız Bursa oluyor. 10. sorumuzda elektriklerin kesileceği uyarısını duyan Mehtap Hanım marketten uzunluğu 2 üzeri 8 mm olan bir mum alıyor. 2 üzeri 8 mm. Bu mum 15 dakikada 2 üzeri 3 mm eriyor. 15 dakikada 2 üzeri 3 mm eriyormuş. Saat 21.30'da elektrikler kesildiğinde mumu yakan Mehtap Hanım 23.30'da elektrikler geldiğinde yanan mumu söndürüyor. Yani arkadaşlar arada 2 saat var. Yani 120 dakika geçmiş. Son durumda kalan mumun uzunluğunun eriyen mumun uzunluğuna oranı kaçtır? Şimdi 120 dakikanın içerisinde kaç tane 15 dakika var? 120'yi 15'e bölelim. 120'yi 15'e bölersek 8 çıkıyor. Yani 8 defa 2 üzeri 3'lük kısım erimesi lazım. 8 2'nin 3. kuvveti çarpı 2'nin 3. kuvveti eşittir 2 üzeri 6'lık bir kısım erimesi lazım. Bizim mumumuzun uzunluğu 2 üzeri 8, yani 2 üzeri 8 256 milimetre. 256'dan 2 üzeri 6'yı yani 64'ü çıkarabiliriz. 64'ü çıkardığımız zaman 6'dan 4 çıktı. 2. 15'ten 6 çıktı. 9, 1, 192 milimetre geriye kalan mum olmuş oluyor. Şimdi son durumda kalan mumun eriyen mumun uzunluğunun oranı. Kalan mum arkadaşlar 192, eriyen mum 64. 192 64'e bölersek 3 çıkıyor. Dolayısıyla cevabımız Bursa. 11. sorumuzda Tuğba öğretmen eş büyüklükteki 6 kağıda buradaki üslü ifadeleri yazmış. Öğrencilere bu üslü ifadeleri ikişerli gruplara ayırıp her gruptaki sayıları birbiriyle çarpmalarını istemiş. Çarpma işlemlerinin sonucu her grup için eşit olduğuna göre 3 üzeri 6 ifadesiyle aynı grupta olan sayı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar burada hepsinin çarpımı demek üslerin toplamı olduğuna göre burada en büyük üsle en küçük üssü eşleştirelim. Yani 3 üzeri 10 ile 3 üzeri 5 eksi 5 eşleştirirsek 3 üzeri 5 yapar. 3 üzeri 6 ile 3 üzeri eksi 1 eşleştirirsek 3 üzeri 5 yapar. Bu ikisini eşleştirirsek yine 3 üzeri 5 yapar. Dolayısıyla 3 üzeri 6 ifadesi 3 üzeri eksi 1 ile eşleşiyor. Cevabımız Bursa. 12. sorumuzda bir kenar uzunluğu A santimetre olan küpün yüzey alanı 6A karedir. Zafer Bey kızı Zeynep'e bir bisiklet alıyor ve bunu aşağıdaki gibi küp şeklinde kutuya koyarak etrafını cilt ile kaplıyor. Bir kenar uzunluğu 3 üzeri 4 santimetre olan küp şeklindeki kutunun bütün yüzeyleri kaplanarak hediye paketi şekline getirildiğine göre bu iş için kullanılan cildin alanı en az kaç santimetre karedir? Şimdi bu bir kenarı 3 üzeri 4 olduğuna göre arkadaşlar o zaman alanı 3 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 4, dolayısıyla 3 üzeri 8. Bundan 6 tane olduğuna göre çarpı 6 yapmamız lazım. Bu 6'nın içerisinde de bir tane 3 var. Şöyle 3 çarpı 2 diye ayırabiliriz. Bu ikisinin çarpımı 3 üzeri 9 yapar. Bir de 2'miz var. Yani 2 çarpı 3 üzeri 9 cevap Ceyhan. 13. sorumuzda Ali Bey'in bahçesinde her sırada 16 ağaç olmak üzere 25 sıra ceviz ağacı vardır. Yani 16 çarpı 25 ceviz ağacı var arkadaşlar. Her ceviz ağacında ortalama 2 üzeri 12 tane ceviz varmış. Çarpı 2 üzeri 12 diyeceğiz o zaman. Ali Bey cevizlerin tanesini 40 kuruştan sattığına göre çarpı 40 kuruş diyeceğiz o zaman. Ceviz satışından kaç TL gelir elde etmiştir? Şimdi bu 16 2'nin 4. kuvveti, 25 5'in 2. kuvveti. Bu 2'nin 12. kuvveti çarpı 40 kuruş. 40 kuruşu da ayırırsak 40 kuruşu nasıl ayıracağız arkadaşlar? Hemen 2'ye bölelim 20, 2'ye bölelim 10, 2'ye bölelim 5, 5'e bölelim 1. Yani 2'nin 3. kuvveti çarpı 5. Dolayısıyla bunların hepsinin çarpımı 2 üzeri 12, 16, 19, 2 üzeri 19 çarpı 5 üzeri 3 yapıyor. 5 üzeri 3. Bir de bunu bizim arkadaşlar neye bölmemiz lazım? 100'e bölmemiz lazım. Çünkü TL cinsinden soruyor. Bizim şu bulduğumuz kuruş cinsinden. 100'ü çarpanlarına ayırırsak 2'ye bölelim 50, 2'ye bölelim 25, 5'e bölelim 5, 5'e bölelim 1. Dolayısıyla arkadaşlar 2 üzeri 19 çarpı 5 üzeri 3 bölü 2 üzeri 2, 5 üzeri 2. Şimdi 19'dan 2 çıktığı zaman 2 üzeri 17 kalır. 3'ten 2 çıktığı zaman 5 kalır. Yani 5 çarpı 2 üzeri 17 cevap Adana. 14. sorumuzda verilen ifadenin sonucu hangisidir diyor. İçinde yazan sayının karesini al. Yani dairenin içinde yazan sayının karesini al. Üçgen içinde yazan sayının küpünü al. Karede de içinde yazan sayının eksi 4. kuvvetini al diyor. Şimdi burada 1 bölü 32 var. Yani 1 bölü 2 üzeri 5 ya da 2 üzeri eksi 5. Bu dairenin içerisinde. Bunun karesini alırsam 2 üzeri eksi 10 olur. Üçgen var. Üçgen içinde yazan sayının küpünü al diyor. Bunun küpünü alırsam 2 üzeri eksi 30 olur. Kare var. Karede de içinde yazan sayının eksi 4. kuvvetini al diyor. Yani bunun da eksi 4. kuvvetini alırsam 2 üzeri artı 120 yapar. Cevap da Denizli olur. 15. sorumuzda aşağıda 25 metre uzunluğunda olimpik yüzme havuzu ve bu havuzda yarışacak olan 5 yarışmacı gösterilmiştir. Bu yarışmada Yusuf 12,6 saniyelik derecesiyle birinci ve Göktuğ 13,86 saniyelik derecesiyle sonuncu olduğuna göre aşağıdaki saniye cinsinden çözümlenmiş hali verilen derecelerden hangisi diğer yüzücülerin yarışı bitirme derecelerinden birisi olamaz? Yani 12,6 ile 13,86 arasında değerler bulmamız lazım. Bunu oluşturursak bu arkadaşlar A şıkkı, şuraya yazalım. A şıkkı 1, 2, virgül, eksi birinci basamakta bir şey yok. Eksi ikinci basamakta 6 var. 12,06 olur. Diğeri B şıkkına baktığımız zaman 1, 2, virgül 9. C şıkkı 1, 3, virgül 68 D şıkkı 1, 3,7, 9 şeklinde. Şimdi bunların arkadaşlar şu 3'ü bu ikisinin arasında ama bu 12,06 12,6'dan küçük. Bunu 12,60 gibi düşünebilirsiniz. Sonuna istediğiniz kadar sıfır atabilirsiniz. 12,60 bu 60 bu 0,6. Dolayısıyla bu bundan daha küçük. O yüzden arkadaşlar Adana olamaz. 16. sorumuzda Temmuz 2019'da Finlandiya'nın Tampere kentinde düzenlenen Down sendromları Avrupa Atletizm ve Masa Tenisi Şampiyonası'nda sahaya çıkan Down sendromlu sporcumuz Ali Topaloğlu gülle atma yarışmasına attığı 10,96 metre ile bu alanda dünya rekoru kırarak Avrupa şampiyonu olmuştur. Buna göre metre cinsinden çözümlenmiş hali aşağıda verilen atışlardan hangisi bu yarışmada atılan atışlardan biri olabilir diyor. Yani bu arkadaşlar Avrupa şampiyonu olduğuna göre demek ki diğer atışlar bundan küçük olması lazım. A şıkkına baktığımız zaman 1, 1,9, 11,9 bundan büyüktür. Olmaz. Bu arkadaşlar 2, 0,96. Bu da bundan büyüktür. O yüzden bu da olamaz. C'ye geldiğimiz zaman 1, 0,962, 10,962. Bunun sonuna bir sıfır atabiliriz. 10,960, 962. Dolayısıyla bu daha büyük olur. Bu da olmaz. Buna baktığımız zaman 1, 0,198. 10,198, 10,960'dan daha küçüktür. Dolayısıyla bu olabilir arkadaşlar. Cevabımız Denizli. 17. sorumuzda dünyanın yaklaşık olarak nüfusu 7,5 milyardır. Dünya nüfusunun yaklaşık olarak %20'si Çin'de yaşamaktadır. Çin'in nüfusunun bilimsel gösterimi hangisidir? 7,5 milyar yani 7 milyar 500 milyon demektir. 7,5 milyar 7 milyar 500 milyon demektir arkadaşlar. Bunun %20'si Çin'de yaşıyormuş. Çarpı 20 bölü 100. Bununla bu gitti. Bununla şu gitti. 2 ile 75'i çarptım. 150 yanına da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane 0. 7 tane 0. Şimdi bunun bilimsel gösterimi diyor. Burada 7 tane 0 var zaten. 8, 9. Virgülün buraya gelmesi lazım. Yani 1,5 çarpı 10 üzeri 9 yapar. Arkadaşlar o da Ceyhan seçeneğinde. Arkadaşlar ilk 17 soruyu çözdük. 18. sorudan 34. soruya kadar olan kısmında diğer videomuzda çözeceğiz. Kalan kısım için diğer videomuzu izleyebilirsiniz.